Oh.
Su iç ama yutma. Sonra başını.
Yok, o bende işe yaramıyor.
Biz hıçkırık tutunca tek ayak üstünde duruyor ve şarkı söylüyoruz, geçiyor. Pembe gezegende de böyle yapıyoruz.
Öyle yapınca geçmiyor ki. 10 kere yutkunup gözlerimizi şaşı yapıyoruz.
Eminim sizin gezegeninizde işe yarar ama burada değil.
Ne yapıyorsun?
Hıçkırığını geçireceğim işte.
Ya şaka yapma ya.
Be. Be.
Dur artık.
Dur, kaçma. Seni korkutursam geçer işte.
Yapma bak. Geçti işte.
Gördün mü, geçmedi işte.
Geçti. Benden daha mı iyi bileceksin?
<laughs> Güleyim bari. Bu resmen hıçkırık.
Ha ha, işte sobeledim sizi.
Aa, geçti işte hıçkırığım.
Hıçkırık mı?
Aferin Mutlu.
Kahramansın sen.
Kahraman mı? Ne oldu ya şimdi? Hıçkırık tuttu.